Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi videomuzda eşkenar dörtgen ve yamuğun alanıyla alakalı karışık sorular çözmeye başlayacağız. Artık hem yamuğun hem eşkenar dörtgenin alanını biliyoruz. Soruların örneklerinden de bahsetmiştik. Şimdi karma sorularla devam edelim. İlk sorumuza bakalım. Verilen yamuğun alanı 72 cm kare olduğuna göre DE kaç santimetredir? Bakın burada DE olarak verilen kısım farkındaysanız yükseklik verilmiş. Yani hemen H harfini yerleştiriyorum. Peki ne yapacağım şimdi? Önce formülde yerine yazalım. Alanda ne demiştik? Paralel olan kenarların toplamını almamız gerekirdi. Yani 5 artı 11 parantez içinde yazıyorum. Bunun yarısını almamız lazımdı. Çarpı yükseklik bize alanı verecekti. Alan soruda 72 olarak verilmiş. 5 ve 11'i topladığımda 16 bölü 2 çarpı yükseklik 72 santimetre kare ederse 16'yı 2'ye böldüğümde 8 bulurum. 8 çarpı yükseklik 72'ye eşitse eğer H'yi bulmak için 72'yi 8'e bölerim ve cevabı 9 santim olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim şimdi. Yamuk verilmiş ve bizden istediği bütün verilen yamuğun alanı. Öncelikle tamam, biz burada paralel kenarlardan biri olan AB'nin uzunluğunu kenar uzunluklarını toplayarak bulabiliriz. 4 ve 5'i topladığımda 9, 9'a 3 eklediğimde 12 buluyorum. Peki 12 yazdık. DC'nin uzunluğu ne olacak buna bakalım. Burada verilen şekle dikkat edin. Aslında içeride bize verilen bir dikdörtgen var ve karşılıklı kenarları eşit olması gerekir. O halde EF verilen kısım 5 ise DC'nin de 5 olması gerekir. Diğer kenarı da bu şekilde bulmuş oluruz. Paralel olan kenar uzunluklarını artık biliyorum. 5 santim ve 12 santim şeklinde. 5 artı 12 bölü 2. Paralel olan kenarların yarısını almış oldum. Bir de bunu ne ile çarpmam lazım? Yükseklikle. 5 ve 12'yi toplayalım. 17 bölü 2 çarpı 8 demiş olduk. Bakın 17 ve 2 tam sadeleşmiyor dediğim gibi. Yine yarım çıkmasındansa hemen 8'e gizli payda yazarım. 1 şeklinde. 8 ve 2 çapraz da sadeleşebildiği için buraya 1, buraya 4 yazabilirim. Son olarak artık çarpma işlemimi yapmış olacağım. 17 ve 4'ü çarptığımda ise cevabımız kaç gelecek? 68 santimetre kare.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu 44. Dikkat edin. Eşkenar dörtgen ise ve çevre uzunluğu verilmiş ise bütün kenar uzunluklarının eşit olması gerektiğini biliyorum. O halde ne yaparım hızlı bir şekilde? Çevresi 44 ise 44'ü 4'e böldüğümde her bir kenarının 11 santim olduğunu bulurum. Yazalım. Şimdi ne istemiş bizden? Alanını. Alanını bulurken de eşkenar dörtgende ya köşegenleri kullanırız demiştik. Ama burada köşegenlerimiz çizilmemiş, oluşturulmamış bilmiyoruz. Ya da bir kenara ait olan yükseklikle devam edebiliriz demiştik. Bakın burada DC kenarına ait yüksekliği biliyorum. BH verilmiş ve 9 santim olarak. O halde kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliği çarptığımızda yani 11 çarpı 9 şeklinde sonucu rahat bir şekilde bulabiliriz ve alanımız 99 santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Yeni sorumuza bakalım. Yine çevreyle başlamışız. Çevresi 40. Bir kenarını hemen yazalım o halde. Bir kenarı ne olur? 40 bölü 4'ten bir kenarı 10 santim olacak. Bakın bu defa neyi biliyoruz? Alanını biliyoruz. Eşkenar dörtgenin yüksekliğini istemiş bizden. Biz ne yapmıştık daha evvel yukarıdaki sorumuzda? Bir kenarını bilirken yükseklikle çarptığımızda alanı bulmuştuk. Hemen isterseniz bir şeklini çizelim. Bir kenarına 10 verilmiş. Bu kenara ait yüksekliği de şu şekilde dışarıdan çizip oluşturalım. Yüksekliği bilmiyoruz. H diyelim. Peki yükseklikle çarptığımız zaman yani 10 çarpı H yüksekliğimiz 60 santimetre kare olacakmış. Bunu bulmak için ne yaparız? H'yi yalnız bırakmamız lazım. 60 bölü 10'dan cevabımız 6 santim olacaktır. Yeni sorumuza bakalım. Paralel olan kenarlardan biri diğerinin 5 katı uzunluğunda olan yamuğun alanı 150 santimetre kare, yüksekliği 10 santim olduğuna göre paralel kenarın uzunlukları farkı kaç santimdir? Şimdi soruyu dikkatli bir şekilde şekil üzerine dökelim. Bakalım. Önce bir yamuk çiziyorum.
Demiş ki paralel kenarlardan biri diğerinin 5 katı uzunluğunda. O halde buraya x dersem 5 katı olması gerektiğine göre burasının 5x olması gerekir. Yamuğun alanını biliyorum ve bir de yüksekliğini biliyorum. Yüksekliğini de çizelim. Yüksekliğimiz 10 santim verilmiş. Şimdi paralel kenarın öncelikle kenar uzunluklarını bulmak istiyorum. Bunu da alanın formülüyle beraber bulmuş olacağım. Şimdi paralel kenarlarını bir toplayalım. X artı 5x yarısını almamız gerekirdi ve 10 ile çarptığımızda cevabımızı 150 santimetre kare bulmamız gerekiyor. X ve 5x'in toplamı kaç olur? 6x bölü 2 çarpı 10 150 ise eğer, isterseniz 6 ile 2'yi sadeleştirebilirsiniz. 3x buluruz. 3x çarpı 10 150 ise 3x ile 10'u çarptığımızda 30x buluruz. Biraz detaylı yazıyorum. 30x eşittir 150 ise x bu durumda 5 santim olarak karşımıza çıkmış olur. Peki x'i 5 santim bulduk ama bu kadarı yeterli değil. Çünkü bulduğumuz şu anda sadece kısa kenar uzunluğu. X eğer 5 santim ise uzun kenarımız 5x'ti. 5x ne olur? 5 çarpı 5'ten 25 santim olur. Ama soru bizden bunu da istemiyor. Bizden istediği kenar uzunlukları farkı. Uzun kenarımız 25, kısa kenarımız da 5 santim olduğuna göre 25 eksi 5'ten cevabımız ne olur? 20 santim olur. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Alanı 54 santimetre kare, yüksekliği 6 santim ve paralel kenarlardan birinin uzunluğu 8 santim olan yamuğun diğer paralel kenarının uzunluğunu istemiş bizden. Şimdi yine yukarıda yaptığım gibi önce şeklimi çiziyorum. Hangisini bildiğimi bilmiyorum. Yani uzun olan paralel kenar uzunluğunu da biliyor olabilirim. Kısayı da biliyor olabilirim. Emin değiliz şu anda. Peki herhangi birine mesela 8 diyelim. Diğerini bilmiyoruz. X diyelim. Yüksekliğimizi oluşturalım. Yüksekliğimiz soruda 6 santim verilmiş. Alanımız 54. Yine formülde yerine yazmayla başlayacağım. Yani 8 artı x bölü 2 paralel kenarların toplamının yarısı çarpı 6 dediğimizde burada yükseklikten bahsediyoruz.
Cevabımız 54'e eşit olacak. Şimdi ben burada sadeleştirmeyi altlı üstlü yapamam çünkü x'in değerini bilmiyorum. 8'de de 2'yi sadeleştiremem çünkü aradaki işlem toplama işlemi. O halde çaprazda 6 ile sadeleştiririm. 1 kaldı, 3 kalmış oldu. Devam edelim. 3'ü içeriye dağıtabiliriz veya karşıya direkt bölme işlemi olarak da gönderebiliriz. Hiç fark etmez. Cebirsel ifadelerde bunu görmüştük. 3'ü içeriye tek tek gönderiyorum. 3 ve 8'i çarptığımda 24 artı 3x eşittir 54 dersem eğer karşıya gönderelim. 3x eşittir 54 eksi 24'ten kaça eşit olur? 30'a. Bakın 3x 30'a eşitse eğer, şuraya tekrar yazalım. O halde x'i bulmak için ne yaparız? 30'u 3'e böleriz ve cevabımız 10 santim olarak karşımıza çıkar. Demek ki şekilde uzun olan kenarı bilmiyormuşuz. Çünkü diğer kenar bize 8 olarak verilmişti. 7. sorumuza bakalım. Köşegen uzunlukları verilmiş bize. 10 ve 24 şeklinde. Yüksekliği ise 12 olan eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu. Şimdi burada nasıl bir bağlantı kuracağım? Dikkat edelim. Bakalım köşegen uzunlukları 10 ve 24 verilmiş. Buna 10 diyelim. Buna da 24 diyelim. Alanı nasıl buluyorduk biz? Köşegen uzunluklarını çarpıp 2'ye bölmemiz gerekiyordu. Çünkü eşkenar dörtgenin alanındayken köşegen uzunluklarını aldığımızda çarpmamız yeterli değildi. 2'ye bölmeyi unutmamamız lazım. 24 çarpı 10 bölü 2. 240 bölü 2'den cevabımız 120 santimetre kare. Peki bundan sonra nasıl devam ederim? Bakın yüksekliği biliyorum. Yüksekliğim 12'ymiş. Bir kenar ve yüksekliği çarptığımda ben yine alanı bulurdum. O halde bir kenarını bilmiyorum. Bir kenarı diyelim. Çarpı yükseklik yine bize alanı verecekti. Bir kenarına x dersem yüksekliğim soruda 12 olarak verilmiş. Alanımızı biraz evvel bulmuştuk. 120 santimetre kare şeklinde. O halde bir kenarımız ne olur? 120 bölü 12'den 10 santim olur. Ama sorumuz burada bitmedi. Çünkü bizden istediği çevre uzunluğu. Ben eşkenar dörtgende bir kenarı biliyorsam çevresini de biliyorum demektir. Çünkü biz çevresinde bulurken bütün kenar uzunluklarının eşit olduğunu bildiğimize göre 10 çarpı 4 dersek bu durumda çevremizi 40 santim olarak elde etmiş oluruz. Gelelim bir diğer sorumuza.
Eşkenar dörtgeninde AE'ye bize 6 verilmiş ve alan verilmiş. Bizden istediği EB uzunluğu. Şimdi AE eğer 6 ise EC de 6 olmak zorunda. Daha evvel de söylediğimiz gibi bunlar birbirlerine ne demiştik? Ortalaması gerekiyor. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini tam olarak ortalar. Yani 6'yı 6 olarak bölüşmüş oldu. EB dediği uzunluğu bilmiyorum. Diğer köşegenim X dedim. DE de X olmak zorunda. Çünkü bu da diğer bir köşegen. Yine ortalaması gerektiğini tekrar hatırlatmış olduk. Peki alanı da biliyoruz. Nasıl devam edeceğiz bakalım. AC uzunluğumuz köşegenlerden birisi 12 santim. DB uzunluğumuz x, x daha 2x etmiş oldu. Ne yapacaktık? Köşegenleri çarpıp yani AC çarpı BD köşegenlerinden faydalandığım için yarıya bölmeyi unutmamam gerekiyordu. Bölü 2 dedik. Bakalım AC uzunluğumuzu biraz önce yazdık. 12 olarak bulmuştuk. 12 çarpı BD uzunluğumuzu biraz önce söyledik. 2x olması gerekiyordu. Bunu da 2'ye bölmem lazım. Peki ben sonucu biliyor muyum? Biliyorum. 96 bulmam gerekirmiş. Bu bize alanı veriyor çünkü. Alan diyelim isterseniz karşısına. 12 ve 2'yi sadeleştirebilirim veya 2 ve 2'yi sadeleştirebilirim. Hiç fark etmez. Aynı şeyi bulacağım nasılsa. Sadeleştirdim. 6 bulmuş oldum. 6 ve 2x'i çarptığımda 12x eşittir 96 ederse eğer x'i bulmak için 96'yı 12'ye bölmemiz gerekir. Cevabımız da buradan 8 santim olarak karşımıza çıkar. Bakalım cevaba ulaşmış mıyız? Bizden istediği uzunluk EB uzunluğuydu. Ve EB'ye biz ne demiştik burada zaten? X. X'in değerini 8 olarak bulduk. Ama bizden DB uzunluğunu istemiş olsaydı 2x'i istediği için 2 defa 8'i elde etmem gerekirdi. O yüzden cevabı 16 derdim. Ama şu andaki sorunun çeşidi 8'de bırakmamız gerektiğini gösteriyor. Devam edelim. Köşegenlerden birinin uzunluğu 4 santim olan eşkenar dörtgenin demiş ki alanı 12. Diğer köşegen uzunluğu kaç santimetredir? İsterseniz hemen bir eşkenar dörtgen çizersiniz. Bakın köşegenlerden birinin uzunluğu belli. 4 verilmiş.
Tamamı 4 burada. A, B, C, D yazalım isterseniz. Karışmaması adına. Diğer köşegen uzunluğunu bilmiyoruz. X diyelim. Yani AC eşittir 4 iken DB eşittir X ve ben yine alanı biliyorum. Diğer köşegen uzunluğunu istemiş bizden. Bir önceki sorudan daha kolay bu aslında. Oluşturalım. Şimdi 4 çarpı x bölü köşegenlerinden yola çıktığım için 2'ye bölmeyi unutmuyorum. Ve cevabımın 12 santimetre kareye eşit olması gerektiğini soru bana söylemişti. 4 ve 2'yi sadeleştirebilirim veya 2'yi karşıya çarpım olarak gönderebilirim. İstediğiniz yoldan ilerleyebilirsiniz. Fark etmez. 4 ve 2'yi sadeleştirecek olursam ben 1'e 2 kalmış olur. Yani 2x eşittir 12 dersem eğer x'i bulmak için 12'yi 2'ye bölmem gerekir. Buradan da cevabım kaç gelecektir? 6 santim gelecektir. Arkadaşlar buraya kadar olan kısımda eşkenar dörtgen ve yamukla alakalı olan alan sorularını karma olarak çözmüş olduk. Sorular ve notlar yine Yakup Akar'a aitti. Anlatım kısmında biz yardımcı olmuş olduk size. Tekrar iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.